Haberin olsundan herkese mutlu akşamlar. Bugün 5 Temmuz 2011 Salı ve 57 yıl önce bugün BBC ilk televizyon haber bülteni yayınladı. Sonra da zaten birbirinden güzel televizyon programları hızla tüm dünyaya yayıldı. TRT Çocuk Dergisi'nin yeni sayısı yayınlandı. Bu ay derginizi okurken hoş bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Çünkü ben ve Oğuzhan abinizin röportajı tam olarak 24. sayfada. TRT Çocuk Dergisi'nin Temmuz sayısı tabii ki yine dop dolu. Hatta eğer bisiklet ödülü bulmacayı çözerseniz belki derginizin yanında bir de bisiklet alabilirsiniz. Roma'yı merak ediyorsanız, birbirinden eğlenceli karikatür ve hikayelere bayılıyorsanız ve tabii ki TRT Çocuk Dergisi'ne verdiğimiz çok özel röportajı merak ediyorsanız TRT Çocuk Dergisi'ni kaçırmayın. Bir de derginin yanındaki hediyeleri unutmamak gerek. Bu ay derginizin yanında 4 adet cilli oyun kartı hediye ediliyor. Ayrıca Tilki'nin de size bir mektubu var. Hepsi derginizde. Arkadaşlar biliyorsunuz Van kedileri koruma altına alınmış bir tür. Gerçekten de bu